31 Mart geçti. Belediye başkanları seçildi. Yerel seçimler yapıldı ve yaklaşık 2 aylık bir süreç geçti. Ve İzmir'de 2 ay içerisinde aslında alışık olduğumuz bir şeyler yapılıyor. Nedir o? 2019'da da yaşamıştık. Tunç Soyer İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda. Onun öncesinde Aziz Kocaoğlu döneminde de yaşamıştık. Onun öncesinde Burhan Özfatura'dan tutun Ahmet Piriştina, Yüksel Çakmur dönemlerinde de yaşamıştık. Hatırlayanlar vardır aramızda. Çok hızlı bir şekilde insanları değerlendirmeye alıyoruz. Daha 2 ay oldu. Bir belediye başkanını değerlendirebilmemiz için, onu eleştirebilmemiz için, yaptıklarını eleştirebilmemiz için, hizmetlerini eleştirebilmemiz için, hizmetlerdeki öncelik sıralamasını eleştirebilmemiz için biraz süre vermemiz lazım, öyle değil mi? Ne yapıyor bir bakmamız lazım. Ama anladığım kadarıyla Cemil Tugay üzerinde ki seçim öncesi Karşıyaka'da görev yaptığı süre içerisinde ben de eleştiri yaptığım belediye başkanlarından biriydi Cemil Tugay. Seçildikten sonra, Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra bir algı operasyonu olduğunu hissediyorum Cemil Tugay'a karşı. Bunun nedenini bilmiyorum. Aslında tahmin edebiliyorum ama elimizde somut bir şeyler olmadığı için bunları çok fazla konuşamayız. Benim anladığım Cemil Tugay sıra dışı bir 5 yıl belediye başkanlığı yapacak. Neden sıra dışı diyorum? Çünkü beklediğimiz standart bir belediye başkanlığı tipi yok. Şu 2 ayda onu çözebildim. Gelir gelmez Cemil Tugay bazı daireleri kapattı. Büyükşehir'de Tunç Soyer döneminde oluşan daireleri kapattı. Biliyorsunuz. Sosyal Projeler Daire Başkanlığı vardı mesela. Kapattı. Bu Sosyal Projeler Daire Başkanlığı'na nereler bağlıydı? Kentsel Eşitlik ve Adalet Şube Müdürlüğü. Bu meşhur halk arasında LGBT şubesi de denilen şube var ya, o vardı mesela. Çocuk Belediyesi Şube Müdürlüğü vardı mesela. Bunlar, bu gibi müdürlükleri Cemil Tugay kapattı. Onu söyleyeyim. Alttaki KJ'yi de verebiliriz arkadaşlar. Daha sonra bu 2 ay içerisinde personellere yönelik bir çalışması oldu. İşten çıkarıldı biliyorsunuz bir grup personel. Eylem yapıyor belediye binasının önünde. Hiç kimsenin ekmeğini kaybetmesini istemiyoruz. Onu baştan söyleyeyim. Hiçbir emekçinin ekmeğini kaybetmesini istemeyiz. Fakat Şimdi bu insanların, birazdan ayrıntısına da gireceğiz. Bu belediyede çalışan ve işten çıkarılan, işten çıkarılması gündemde olan insanların hayallerini bir önceki yönetim çaldı. Bakın size şimdi bir video izleteceğim ve KJ'de de yazdık. Belediye rant kapısı değil, hizmet yeridir efendim. Bizden toplanan vergilerle devlet belediyelere hizmet etsin diye para gönderiyor. O gönderilen paralar eşe, dosta, yandaşa dağıtılsın diye gönderilmiyor efendim. 5 milyon insan var yaklaşık İzmir'de. 5 milyon kişiye de hizmet etmeleri için gönderiliyor. Hiçbir milletvekilinin tanıdığını zenginleştirmek için gönderilmiyor efendim. Hiçbir genel merkezde tanıdığı olanın zenginleştirilmesi, ihale verilmesi sebebiyle gönderilmiyor o paralar. Bizim belediye başkanından isteğimiz nedir? Adaletli olması ve 5 milyon kişiye eşit davranması. Şimdi 2 ayda Cemil Tugay bunları yapmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Zor bir yapı var. Zor da bir partiden zaten. İlk önce kendi partisi zaten Cemil Tugay'a bu ne derler, serzenişleri, sistemleri iletiyor. Karşıyaka Belediye Başkanı'nın durumu ortada, görüyorsunuz. Yani bir önceki dönem Karşıyaka Belediye Başkanı'ydı. İlk şikayet eden Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay'ı. Cemil Tugay'ın adaylığı açıklandıktan sonra kaç kişi işe alınmış biliyor musunuz? Ocak ayında 1300 kişi. Cemil Tugay seçimi kazandıktan sonra mazbatayı alma süresi boyunca o 1-6 Nisan arası, o 5 günlük süre içerisinde kaç kişi işe alınmış biliyor musunuz? 300 kişi işe alınmış. Yazık, günah değil mi? Şimdi Cemil Tugay'ın açıklaması var. Birazdan bir video da izlettireceğim. Fatih Portakal da isyan ediyor. Ona kadar gitmiş mesajlar. Son birkaç ayda diyor Cemil Başkan, iş yoğun bir şekilde işe alım olmuş büyük şehirde. Hatta ve hatta yani Cemil Tugay'ın adaylığı açıklandıktan sonra Tunç Soyer'in bir önceki belediye başkanı danışmanları dernekleri arayıp sizin adamlarınızı işe alacağız, isim verin diye de telefonlar ediyorlarmış. Bu şekilde de derneklerden bilgi gelmiş Cemil Tugay'a. Bu nedir? Sonra da bu insanlar işten çıkarıldığı zaman eylem yapıyorlar haklı olarak. Ama bu insanların hayallerine ve umutlarına bir önceki yönetim bunu yapan insanlar çalmış. Kim sebep olduysa buna. Kimse bunun hesabını sormuyor.
Ama İzmirli bunun farkında. Yazık günah değil mi? Yani İzmir'in bir 5 yıl daha falan kaybetmesini mi istiyorsunuz? Bırakın şöyle bir yıl biz bir belediye başkanına bakalım. Ne yapıyor belediye başkanı? İzmir'in mali yapısı en kötü halini yaşıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarihteki. Hiç bu kadar kötü olmamıştı. Bir ara biliyorsunuz Aziz Kocaoğlu döneminde öyle güçlü bir mali yapısı vardı ki belediyenin. Üniversitelerde, konferanslarda konu oluyordu. İzmir ekonomik modeli diye. Türkiye'nin en az borçlu büyükşehir belediyesi olarak lanse ediliyordu İzmir Büyükşehir Belediyesi. Ve onca yatırım. Bu arıtma tesisleri falan vesaireler hep Aziz Kocaoğlu döneminde oldu. 5 yılda ne oldu da ki o kadar da gayrimenkul ve taşınmazı satıldı 5 yılda. İzmir Büyükşehir Belediye tarihinde en fazla gayrimenkul satılan dönem Tunç Soyer dönemi. En fazla borçlanılan dönem Tunç Soyer dönemi. Mali yapı 5 yılda o kadar bozuldu ki Türkiye'nin en borçlu belediyeleri arasına girdi İzmir Büyükşehir Belediyesi. Ve siz de kulağınıza gelmiştir. Cemil Tugay seçildikten sonra nasıl ödeyecek personel maaşları? O duruma gelmiş Büyükşehir. Üstüne üstlük de belediye başkanının iş yapamaz hale gelmesi için de binlerce kişiyi büro elemanı, işte ofis elemanı adı altında işe almışlar. Yazık günah değil mi? O kadar liyakatlı üniversite mezunu insanlar boşta geziyor. Eğer bir ihtiyaç varsa bunu ilanla çıkarsınız, tüm İzmir'e duyurursunuz ve hakikaten ihtiyaçlı insanlar ki ihtiyaç varsa alınır işe. Kapalı kapılar ardında telefonla başkan söylüyor. Derneklere telefon açıp isim yazdırın, işe personel alıyoruz. Yani bu duruma gelmiş Büyükşehir Belediyesi. Ve emekli olan personelin çocuklarına, emekli olan personelin yerine hani babadan oğula personel alınıyormuş. Biliyor musunuz? Yani işe alınan bu personellerin arasında emekli olanlara sen emekli oluyorsun, kızını, oğlunu, gelinini kimse artık getir işe alalım. Babadan oğula yapılan sözleşmede böyle bir madde varmış. O sözleşmeyi de değiştirecekler bu arada. Onu da söyleyeyim. Yazık günah değil mi? Hani babadan oğula toplu iş sözleşmesi mi olur? Yeni gelen belediye başkanının eli ayağı bu kadar kilitlenir mi? Belediye başkanı bizim babamızın oğlu değil. 5 sene sonra karnesini vereceğiz. Ama bırakın 5 sene adam hizmet etsin İzmir'e.
Ve biz bunun takip edelim. Böyle çeşitli oyunlarla vesairelerle neden yapıyorsunuz? Bakın Fatih Portakal hangi konuya değindi? Size o videosunu izlettireyim.
Belediyesi aradı ve bildirdi. Bakın, siyaset mekanizması o kadar kirlenmiş ki. Yani ben bunu duydum. İzmir'den mesaj da geldi ve Ocak ayında aşağı yukarı 1300 kişi. Cemil neydi? Cemil Tugay, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. 1 Nisan'la 6 Nisan arasında daha göreve oturmadığı, mazbatasını almadığı Tunç Soyer zamanında yine aşağı yukarı bir 300 kişi kadar, rakamları var, paylaşırım sizlerle, belediyeye insan almışlar. İlk aklımdan geçen ne oldu biliyor musunuz? İhanet dedim ya. İkisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyesi, birisi eski belediye başkanı gösterilmedi, diğeri yeni belediye başkanı. Ve kulağıma geldi, Cemil Tugay o günlerde şöyle diyormuş. Ya gerçekten seçilirsem, seçildikten sonra insanları çıkartmak zorunda kalan başkan olarak anılacağım. İhanet, yani ben partilinin partilisine ihanetinden bahsetmiyorum. Giden benim param, benim param, sizin paranız. Hangi görüşte olursanız olun, işte büyük bir ihanet. Maalesef bizdeki siyaset anlayışı da böyle. İşte Cumhuriyet Halk Partili'nin Cumhuriyet Halk Partili'ye yaptığı olay. Birçok belediyede de vardı zaten böyle şeyler. Geldik. Az önce birinci haber, ikinci haberi verirken orada bir cümle vardı. O
Seyrettiniz değil mi? Evet. Şimdi 2 ayda bir değerlendirme yapmamız söz konusu değil Cemil Tugay ile alakalı. Ama Aykut Erdoğdu meselesinde rengini belli etti. Ben İzmir'in belediye başkanıyım dedi bana göre. Diğer konularda da birkaç konu daha var. Basına yansıdı zaten. Orada da belli etti. Ben kendi eş, dost, yandaş insanlara çeşitli adlar altında para dağıtmayacağım. Büyükşehir'in kaynaklarını kullandırtmayacağım dedi. Belediye bir rant kapısı değil dedi. Anlamsız faturalar, torpil, adam kayırma, sebepsiz zenginleştiremem hiç kimseyi. İzmir'e hizmet edeceğim dedi. Bunları anlayabiliyorum. Bakacağız. İcraatlarına bakacağız. Ama kapalı kapılar ardında anladığım kadarıyla iş tutmaması birilerini rahatsız etti. Ya da istenilen kişilere ihale vermemesi birilerini rahatsız etti. Ya da yanlış yapan hiç kimseyle çalışmak istememesi birilerini rahatsız etti. Belediyenin malına parasına sahip çıkması, siyasetçilere boyun eğmemesi, bir sonraki dönemi düşünerek hareket etmemesi birilerini rahatsız etti. Anladığım kadarıyla. Sayın Başkan, size açık çağrı, rahatsız etmeye devam edin.
Yeter ki böyle rahatsız edin. Ama İzmir'e hizmet edin. İzmir'in sorunları dağ gibi. Büyük. Ve bunları halletmeye bakın. Siz böyle ilerledikçe de şahsım adına söyleyeyim, destek vermeye devam ederim.